Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte internetten para kazanabileceğiniz güzel bir siteden bahsedeceğim. Aşağıda açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak burada yapmanız gereken e-mailinizi yazmak, şifrenizi yazmak, tekrardan şifrenizi yazıyorsunuz. Arkadaşlar invitation kodunuz zaten dolu olacak. Buraya da Telegram adresinizi yazdıktan sonra buraya işaretli olacak arkadaşlar. Buradan register dediğinizde siteye üye oluyorsunuz. Gelin şimdi sizlerle birlikte site içerisine giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Dashboard'umuz bu şekilde. Direkt olarak arkadaşlar arkadaşlarınızı çağırırsanız ilk çağırdığınız arkadaşlardan %10, diğerlerinden %5 ve %2 olarak kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya hemen geçiyoruz. Burada kazançlarınızı gösteriyor. Nasıl kazanç sağlayabilirsiniz? Ne kadar yatırım yaparsanız ne kadar kazanç sağlarsınız onların hepsini gösteriyor arkadaşlar. Burada ise arkadaşlarınızı davet ederseniz ne kadar kazanç elde edebilirsiniz onları gösteriyor arkadaşlar. Alt tarafa doğru iniyorum. Arkadaşlar burada site hakkında ve bu kuruluş hakkında bilgi vermiş. Buradaki bilgileri okumalısınız. Ayrıca alt tarafta ise ne kadar yatırım yaparsanız ne kadar kazanç elde edebiliyorsunuz onları gösteriyor arkadaşlar. Ekstra size para sağlıyor bu şekilde. Alt tarafa doğru iniyorum. Benim promotion kodum burada arkadaşlar. Buradaki kodu zaten açıklama kısmından bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ederim. Ayrıca arkadaşlarınıza ve dostlarınıza, sevdiklerinize buradan da bu şeyi atabilip linki atıp linkle üye olmalarını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde hem siz hem onlar kazanç elde edebilir arkadaşlar. Oil bölümü. Arkadaşlar burada ise bildiğiniz VIP bölümlerini açabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada şu an VIP 0, herhangi bir para ödemeden üye olur olmaz sizlere bu kadar kazanç sağlıyor. Herhangi bir kazanç sağlamıyor yani. Ben arkadaşlar direkt olarak kayıt olur olmaz 15 dolar kazanç sağladım. Siz de açıklama kısmındaki linkten direkt üye olun. Direkt arkadaşlar hesabınıza 15 dolar kazanç sağlıyor. Ayrıca ben 8 dolar daha attım üzerine ve 23 dolarım oldu. Şimdi buradaki paketi satın alacağım ve nasıl işlemler yapıp nasıl paralar kazanacağım onları da sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada online servisi var. Online servisi sayesinde buradan istediğiniz şekilde soruları sorabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa buradan sorma imkanınız var arkadaşlar. Mine bölümü. Arkadaşlar demin de size söylemiştim. Bana 15 dolar direkt olarak geldi. Sizler de aşağıda açıklama kısmındaki linkten üye olursanız 15 dolar kazanabilirsiniz. Ayrıca 23 dolar yani 8 dolar daha yatırım yaptım ve bu şekilde 23 dolar yaptım arkadaşlar o paketi satın almak için. Şimdi recharge bölümünü anlatayım sizlere. Arkadaşlar recharge bölümünde yatırım yapmak istiyorsanız buradaki adresi buradan kopyalıyorsunuz ve buradaki adrese en az 5 dolar yatırmak üzere para yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki size önerim 8 dolar yatırmanız. Çünkü zaten sizlere 15 dolar gelecek kayıt olduğunuzda ve 8 dolar attığınızda 23 dolarınız olacak arkadaşlar. Ve bu şekilde oradaki paketi satın alıp her gün kazanç sağlayabileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar withdraw bölümüne geçelim. Burası da para çekme bölümü. Bakın girer girmez arkadaşlar bizden para çekme yerini istiyor. Buradan confirm diyoruz. Ve arkadaşlar buradan şifremizi istiyor bizim. Şifrelerimizi yazdıktan sonra buradan şifrelerimizi kaydedebiliyoruz ve yeni şifremizi alabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki seçeneğe para çekme şifremizi yazıyoruz. Arkadaşlar siteye giriş şifremi yazdım buraya. Daha sonra buraya şifremi yazıyorum. Şifreleri yazdıktan sonra arkadaşlar save setting yapıyoruz. Buraya. Ardından benden adresimi kaydetmemi istiyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorum ve buradan USDT TRC20 adresimi istiyor benden. Arkadaşlar benim burada yapmam gereken cüzdan adresime girmek ve buradaki adres bölümüne yapıştırmak. Cüzdan adresime geldim ve buradan adresimi kopyalıyorum ve daha sonra buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve buraya da şifremi yazıyorum. Şifremi yazdıktan sonra submit diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hesabımı kaydetti. Şimdi geri dönüyorum ve buradan çekim yapmam için arkadaşlar benim görevlerimi tamamlamam gerekiyor. Buraya ne kadar çekmek istediğimizi yazıyoruz. Ve daha sonra buraya da şifremizi yazıp çekimimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Geri döndüm. Ve burada arkadaşlar front page'e geldim. Buradaki bölümü geçiyoruz ve O ile geçiyoruz arkadaşlar. Buradan paketimi satın alıyorum. 23 dolar. Buradan buy now yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar satın alıyoruz ve bize günlük olarak 1.61 dolar kazanç sağlıyor arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken satın almak arkadaşlar. Satın aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada sizlere anlatayım ne yapmanız gerektiğini. Bakın arkadaşlar direkt olarak hesabımıza paramız geldi. Gördüğünüz gibi Withdraw bölümüne geliyorum arkadaşlar. Withdraw bölümünde ise 1.61 dolarımız var. Şu an bunu buraya yazıyoruz. Yazdıktan sonra şifremizi yazıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra arkadaşlar withdraw now yapıyoruz ve bu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra arkadaşlar withdraw now yapıyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Paramızı çektik arkadaşlar. Şimdi paramızın hesabımıza gelmesini bekleyebiliriz.
Birkaç dakika sonra hesabımızı kontrol ediyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi site ödemesini sorunsuz bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Ve siz de bu şekilde para kazanabilirsiniz. Siteye geri dönüyoruz. Aşağıda açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.